Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nce Talat Özkarslı Spor Salonu'nda düzenlenen bisiklet dağıtım törenindeki konuşmasında gençlere hizmet etmenin kendileri için büyük bir gurur olduğunu söyledi. Bu ülkenin gençlerinin sadece bu ülke için değil, tüm insanlık için umut olduğuna dikkati çeken Kasapoğlu, tüm imkanları gençlerin önüne sermeye, seferber etmeye devam edeceklerini belirtti. Gaziantep'in bir gençlik şehri olduğunu vurgulayan Kasapoğlu, kentin gençlik merkeziyle, gençlik kamplarıyla, yurtlarıyla marka şehir olduğunu dile getirdi. Gençlik merkezi sayısını her geçen gün artırdıklarını dile getiren Kasapoğlu, "Gaziantep'te gençlik merkezi olmayan ilçemiz inşallah kalmayacak. Bu yönde hızla ilerliyoruz. Diyoruz ya, gençlik şehri Gaziantep'te birbirinden kıymetli üniversiteler var. Dedim ki Türkiye'nin yurtları, markası Gençlik Spor Bakanlığı yurtları. Hamdolsun nasıl İstanbul'da, nasıl İzmir'de, nasıl Ankara'da biliyorsunuz %100 yerleştirme yaptık. Başvuran her bir gencimiz Türkiye'nin her bir yerinde yurtlara yerleşti. Yedekte kimseyi bırakmadık. İşte güçlü yurt altyapımızın önemli sembollerinden biridir Gaziantep. Bu yıl Gaziantep'te yurtlarımıza başvuran her bir gencimizi yurtlarımıza yerleştirdik. %100 yerleştirme Gaziantep'te. Hayırlı olsun dedi. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin ise Bakan Kasapoğlu'nu fahri hemşerileri yaptıklarını belirtti. Cumhuriyet'in 100. yılına özel 100 bin bisiklet dağıtacaklarını anımsatan Şahin, bu bisikletlerin huzura, sağlığa, Türkiye yüzyılına götüreceğini ifade etti. Konuşmaların ardından 1500 lisanslı sporcuya bisiklet dağıtıldı.